Elli herif.
Evet, starta geldik. Bizi 10.30'da başlatıyorlar iyice yanalım diye.
Nereye koşarsa koşar ne uyan?
Görüyorsunuz ultracı arkadaşlarım. Bir dakika.
Toplum Gönüllüleri Vakfı adına koşuyorum.
Öyle mi? Ben de.
Okuyan öğrenciye yardım amaçlı.
Aa, süper, ben de. Ted, İrem. Tada. Ve ben. Excited? <laughs> 6G rakibim. <laughs> Rakip Hüseyin Bey. Hüseyin Bey canavar gibi gidiyor vallahi, ultracı. Allah'ım gene geldik o noktaya ya.
Tişört tanıdık geliyor mu? Tanıdık bir tişört var burada.
Evet, adım adım tişörtümüz. Elena, Haluk. Çok heyecanlı bir durum ya. Bunu nasıl anlatabiliriz ki?
Nereye yani?
Gördüğünüz gibi 6 gün boyunca yiyecek, içecek, giyecek, yatacak, kalkacak her şeysi üstünde. 10 kiloluk falan çantalarla gidiyorlar. Sören'in bu arada şeker problemi var, diyabetli. Mahmut efsane. 3, 2, 1. Deli bunlar vallahi billahi ya. <laughs> Kim? Herkes başladı gördünüz. Kapatıyorum. Tırmanıyoruz. Buralardan. Yonca taktım. Lunalarıma. <laughs> Turistler. Thank you. O kadar inanılmaz güzel yerlerden geçiyoruz ki. Toplum gönüllüleri için. Genç. 200 genç. Oteller doğasını bozmadan yapılmış. O kadar hoşuma gitti ki. Şahane. Harika koşuyoruz. Gerçekten çok güzel. Lunalarım da ben. İşte Tolga buralar kaygan demişti. Evet, kaygan. Yani kardeşim kendimiz ediyoruz, kendimiz buluyoruz. Ne diyeyim ki? Right.
Burada dikkatli gelin.
6G.
Yonca ne buldun? <laughs>
Abi vampirella olmak için dutları bulduk. Çok güzel. Ve şöyle.
Elimize kan bulaştı. 6G'de elimize kan bulaştı yani artık.
O kadar şahane ki.
Yonca ellerini göreyim.
Afiyet olsun.
<laughs>
<laughs> Vampir kadın yonca. Vampir yonca vampir.
Yonca cinayetin ardından.
It's awesome. Hop. Taran taran. Taran.
Sıcak öyle bir bastırdı ki. Hem sıcak bastırdı hem arazi artık yok artık dedirtiyor zaten. Klasik. Şöyle. Ay. La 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 la. Ayaklara kramp girdi. Çok acayip bir yere iniyoruz. Şurada son çekim yapacağım. Bir daha zor. Şuradan geliyoruz. 601.
Yonca! Çıplak ayak Yonca. 601 Yonca.
Kaygan ve tabii sıcağın gıcığı var. Geç başlattılar bizi yakmak için. Gösterebilir miyim canım Türkiye'm? Ne hissediyorsunuz bunu gördüğünüzde? Ha?
Yani
Buraları peri bacaları.
inanılmaz.
Burası çöplük değil. Ama olmuş. Düşeceğim sinirden ya. Şuna bak. Acayip yerlerden koşarak geçiyoruz. Bayağı kaygan bir zemin. Arkada Mustafa Saka geliyor.
Hi mom.
<laughs> Engel çıktı. Altına. Şimdi 200 genç sosyal sorumluluk projelerinde çalışabilecek. Nilfisk Türkiye'nin yaptığı bağışla ve toplum gönüllülerinin yaptığı işi duyurabildiğim için bir parça da olsa çok mutlu oluyorum, tamam mı? Biraz susadım. Susadım. İnanılmaz. İnanılmaz. Taşının içine aşağıya vadiye ineceğiz. Az kaldı. Az kaldı. Elde var bir. Mustafa, birinci günün ilk etabında.
601. Çok iyi.
Herkes gayet iyi.
Çok iyi. Birinci gün çok iyi geçti. Nasıl başlarsa öyle gidermiş.
Evet.
İnşallah.
30. kilometresini bitiren ultracı bir arkadaş geliyor. Şimdi bekliyoruz kim geliyor bakalım. Bravo! Çok iyi. Birinci gün bitti. Hoş geldiniz. Bir ultracı daha geliyor. Ay çok duygulanıyorum. Bravo! Bravo!
Evet.
Kaç kilometreydi bugün sizin parkur?
Bugün 31 kilometreyi 3.54'te bitirdim.
İşte çadırlarımız bu durumda gördüğünüz gibi 1, 2. Bu çadırda durumlar nasıldır? Sevgili ultracılara selam olsun. Baki abla dinleniyorlar. Evet. Sıcak su kullanabiliyorlar. Soğuk su alıyorlar çorbaları için. Demek istiyorum.
Doğru.
Tolga koş da gel.
Arkadaşlarımızın birinci gününün son yani gece bu brieften önce neler yiyorsunuz diye bir bakabilir miyim?
Unifor hazır gıda. Nerede o?
Sen ne içiyorsun?
Bu hazır çorba.
Hazır. Gurme yiyoruz.
Sen gurme.
Benimki jülyen dana etli, işte ne bileyim erişteli susamlı falan filan işte bilmiyorum.
Fazla var ya.
Öyle bir şey.
Ama yani toz arkadaşları görüyorsunuz şöyle hazırlıyorlar. Tamam mı?
Göstermemi ister misin benim yemeği?
İyi, hadi afiyet olsun arkadaşlar size. Sizleri kutluyoruz.